Merhabalar. Bugün sizlere mağaza ekranından bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bu ekrana nasıl ulaşabileceğinizden bahsedeceğiz. SellThis'e giriş yaptıktan sonra ana menüden mağazalar seçeneğine tıklayarak mağazalar ekranına ulaşabilirsiniz. Peki, kendi Amazon mağazanızı nasıl SellThis'e bağlayabilirsiniz? Menüden mağaza ekranına geldikten sonra mağazanızı bağlayın butonuna tıklayın. Bu, yeni bir mağaza bağlama pop-up ekranını açacaktır. Bağlamak istediğiniz mağazanın adını girin. Unutmayın ki maksimum elli karakter olmalıdır. Daha sonra bağlamak istediğiniz Amazon pazar yerini seçin. Mevcut seçenekler Kanada, Meksika, Avustralya ve Birleşik Krallık mevcuttur. Seçimlerinizi yaptıktan sonra bağla butonuna tıklayın. Bu sizi Amazon Seller Central hesabınıza yönlendirecektir. Amazon hesabınızdan gerekli izinleri vererek mağazanızı bağlama işlemini tamamlayabilirsiniz. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.